Hepinize merhabalar, Air Memo hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Telegram kanalımızda özel paylaştığımız etkinliklerden bahsedeceğiz. Dostlarım, öncelikli olarak Gate nokta io'nun düzenlemiş olduğu bir etkinliğimiz var. Bu etkinlikte sadece Twitter takip görevini yaparak, Twitter mesaj görevini yaparak e, bir çark çevirme şansı kazanacağız. Detaylar e, Telegram kanalımızdaki videoda var. Buradan kazanacağınız ödüller beş dolar, işte hediye çekleri, V I P ödülleri ve N F T ödülleri olmak üzere farklı etkinlikleri var. Bazı dostlarımıza yirmi dolarlık N F T'ler çıktı dostlarım. Ee, daha sonrasında bugün gün içerisinde M E X C borsasının düzenlemiş olduğu yüz on sekiz şanslı kullanıcının yaklaşık on dolarlık M X token kazanabileceği bir etkinlikten bahsettik. Dostlarım, ilk olarak biz paylaştık bunu gün içerisinde. Ee, soruların cevapları kanalımızda mevcut. Giriş sağlayıp Telegram kanalımıza soruların cevaplarını görebilirsiniz dostlarım. Buradan etkinliğe katılabilirsiniz. Zaten çok basit bir etkinlik. Claim görevlerini yapıyorsunuz, takip görevlerini yapıyorsunuz. Devam ediyorsunuz dostlarım. Gün içerisinde e, kanalımızda paylaştığımız, bizi sevindiren haberlerimiz oldu. Wildcash uygulaması bildiğiniz gibi daha önce paylaşmıştık. Buradan şu an için Binance'a çekim açıldı. Çekim işlemlerimizi gerçekleştirdik. Ödeme kanıtını bekliyoruz. Ödeme kanıtı gelir gelmez yine ilk olarak Telegram kanalımızda paylaşacağız. Ee, uzun zaman önce paylaştığımız ByTrade etkinliğinden kazandığımız tokenları şu an için tutuyoruz dostlarım. Ee, Binance'da Ask Me Anything etkinliğini düzenlediler. Yaklaşık yüz dolar değerinde ödül dağıttılar. ByTrade'in daha önce katıldığımız, katılmış olduğumuz ByTrade'in etkinliğidir dostlarım. Son olarak Wildcash uygulamasından çekim işlemimizi nasıl yapıyoruz, nasıl katıldık, bunları size göstermeye çalıştık. Ve dostlarım, size söylemek istediğim bir şey daha var. Dostlarım, N Y X S e, Twitter adresiyle ilgili bir airdrop etkinliği düzenlemişti. Buna katılmıştık. Yaklaşık kanalımızdan altı kişi ödül kazandı. yetmiş dolar ile e, bunların hepsi ödeme kanıtıdır dostlarım. iki yüz otuz dolar arasında çekim gerçekleştirdik. Hesabımıza düştü dostlarım. E, bu ve buna benzer etkinliğe katılmak için, e, kazanmak için kanalımızı takip etmenizi sizden rica ediyoruz. Telegram kanalımıza gelirseniz özellikle orada farklı etkinlikler düzenliyoruz dostlarım. Farklı paylaşımlar yapıyoruz. Her paylaşımı YouTube'a atma şansımız olmuyor dostlarım, ancak anlık olarak Telegram kanalımıza paylaşabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.